İlk kişisel heykel serginiz, oyunun çıkış noktası nedir? Ne anlatmak istediniz?
Oyun oynadım. Ne anlatmak istediğin aslında zor bir soru. Şöyle ki aslında şey, ee, birçok heykel var burada. on sekiz tane heykel, eskizleri, eskiz defterlerim, özel baskılar, ee, farklı farklı bir sürü iş yaptım. Her biri başka bir şey anlatıyor ama totalde hepsi oyunun bir parçası. Özetle öyle. Kapalı bir mekan sergisi değil bu. Açık alanda çok işler var. Mesela geldiğinizde gördüğünüz gibi mesela çatının üzerinde bir e, çocuk, ondan sonra öteki tarafta bir yarışan çocuklar, terasta başka bir gorille, e, maymun, sıkı dostları göreceksin. Bir sürü şey görüyoruz, ediyoruz, hayal ediyoruz ve dertleniyoruz ve bir şeyler anlatma ihtiyacı, bir hikaye anlatma ihtiyacı hissediyorsun ya sonunda. İşte onu e, kimi korku hikayesiyle anlatır, kimi komediyle anlatır, kimi dramayla anlatır. Ben de neşeli anlatmaya çalışıyorum. Heykellerde de öyle, karikatürlerde de öyle. E, yıllardır heykel yaparım ama karikatür daha popüler ve bilinen tarafı olduğu için o hep ön planda kaldı ama ikisi de böyle hani ayıramadığın çocukların gibi aslında karikatürde, heykelde. İşin özü hikaye anlatmak. Bunu karikatürde, heykelde, senaryoda, resimde birçok farklı formatta şeyler yaptım. Her biri aslında bir araç. Bunları anlatmanın bir yolu, fikirlerini anlatmanın bir yolu. İki boyutta başka bir dilim var, üçüncü boyutta başka bir dilim var. Ee, onu sürekli çalışarak kendini geliştiriyorsun. O da yıllar içinde evrildi, evrildi ve bu etrafta gördüğün işler çıkmaya başladı. Herkes her şeyi görsün istiyorum. Girişte en güzeli tavsiyem şu, e, broşürlerimiz var. Onu alırlarsa işlerin bulunduğu harita, böyle biraz oyunlu, geze geze eğlenebilecekleri, hepsini görebilecekleri hem de bilgi veren o broşürü edinsinler isterim. O zaman daha keyifli ve bilgili gezme şansları olur. Ben buradaysam ben gezdiririm ayrı. Şunu eklemek isterim aslında, e, çocuklara da sanatı sevdirmemiz lazım ve e, küçük yaşta da göstermemiz lazım. Aslında bu, bu sergi biraz onların da çok keyif alabilecekleri, anlayabilecekleri ve eğlenebilecekleri ve ailecek iyi vakit geçirebilecekleri bir yer. O yüzden alın çocuklarınız da gelin, onlar da görsün ve iyi bir sanatseven, e, keyifli, hayata başka güzelliklere bakmayı bilen bir nesil yetiştirelim isterim tabii ki.